Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ben yalan söylemem, herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen. Yalan değil, doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Yine mi sen?
Evet. Çünkü
Çünküsü münküsü yok. Çünkü ben...
sen.
E'si şu. Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Ama neden?
Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim. Çekinme sırtımdan, sen de vur beni beni. Biz ne yanlışlıklar görmüş adamız. Hep aynı hikaye, hep aynı masal.
İbrahim Tatlıses kendini başarılı görüyor mu?
Kesinlikle görüyorum. Zaman zaman benim mesela dolar alacaksam <laughs> dolar düşer. Bir şey yapacaksam kriz başlar.
Bir şanssızlık var mı? <chuckles>
Yemin ederim. Bir uçak aldım.
Evet.
Uçağı aldım. Ayda 48-49 öderken bir anda birden <laughs> sabahleyin kalktım 1.600 olunca <laughs> uçağı geri verdim.
Yani şunu diyorsun, ben iş adamı olarak başarılıyım ama şanssız bir iş adamıyım.
Yani hep o konuda bazı şanssızım. Şanssız, evet. Şimdi radyo çok sihirli bir şey, kutu.
Evet.
Ne olduğu belli değil.
Evet.
Kişinin üstünde ne var, ne yok, kıyafeti nasıl, nasıl konuşuyor, nerede konuşuyor, o belli değil. Bunu televizyonda resimleyerek verdiğin zaman bu sefer keyifle izliyorlar. Bütün dünya bizi böyle dinlesin. İnşallah bizi böyle dinleyeceği günler de gelecek.